Bugüne kadar gördüğünüz denize sıfır villaları unutun. Şu an sizlere Didim'de denize sıfır köşe konumda 188 metrekare arsa payına sahip çok güzel bir villa tanıtacağım. Konum olarak emsalsizdir. Hepinize iyi seyirler. Villamızı isterseniz birlikte gezelim. Gelsenle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip Yaşadık, sanki tüm hayatın dertlerini üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi gelsene şöyle bir Ege'ye gitmeyelim. Ne kadar gam keder varsa Bırak yerinde kalsın Üzen aşkları boş ver Hepsinin adı basın Ömür dedim bir günse O da bugün değil mi? Ömür dedim bir günse O da bugün değil mi? Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim Evet drone görüntülerimizi izlediniz. Şu an villamızın önündeyiz. Denize sıfır lokasyonda çok güzel bir yerdeyiz. Arkamda gördüğünüz 3 artı bir triplex villa satıştadır. Fiyatımız 16 milyon. Pazarlığımız mevcut. Köşe konumda dedik. İsterseniz şöyle ilerleyelim. Evet denize sıfır villamızın şu an girişindeyiz. Geniş bir bahçeye sahip köşe konumda. Denize sıfır bir villa görüyorsunuz. Şöyle drone görüntülerimizi izlediniz. Burada önümüzde küçük bir bahçe alanımız mevcut. Yan tarafımızda kocaman bir bahçe alanımız mevcut. Siz en önünde kalan 3 artı bir triplex bir villadan bahsediyorum. Bahçemizden içeriye doğru giriş yapalım. Villamıza doğru ilerleyelim. Şu an bahçe alanındayız gördüğünüz üzere. Limon ağacımız, zeytin ağacımız, bir sürü çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut, güllerimiz mevcut, güllerimizi açmış. Burası villamızın arka tarafı. Yavaş konuşuyorum çünkü hala bir rahatsızlığım var, öksürüğüm geçmedi. Kusura bakmayın. Buradan villamızın giriş kısmı. Bizim girişleri yapıyoruz. Bu alanımız, balkonumuz kapatılmış. Denizli Sıfır lokasyonunda bir villadan bahsediyorum. Bölgede çok ünlü oteller yapılıyor. Yapılmakta, devam etmekte olan inşaatları da var. İki tane şu an 5 yıldızlı büyük otelimiz bu bölgede yapılıyor. Değerlenen bir bölgedeyiz. Buradan villamıza giriş yapıyoruz. Salon ve mutfağımız burası. Küçük bir mutfağımız var. Burayı büyütebilirsiniz. Hemen bir tane nav ve banyomuz mevcut. oraya gösterelim. Oradan yukarı doğru çıkalım. Burası giriş kısmımızdaki hem lavabo hem banyomuz. Burada bir masraf gerektiren bir durum yok. Buradan üst kata doğru ilerliyoruz. Orta katta iki tane yatak odamız mevcut. En üst katta bir yatak odamız mevcut. Onları gösterelim. Burada küçük bir yatak odamız var. Burayı yan odaya dahil edebiliriz. Yani 3 artı 1 artı 1 kullanmak daha bence mantıklı olur. O odaya ilave edebiliriz. Odamızı görüyorsunuz. Şurada manzaramızı gösterelim. Manzaramızı görüyorsunuz. Manzara edecek bir şey yok. Odamızı gördük. Bu da bir ortak bulalım. Banyomuz mevcut. Banyolar hepsi sıfır. Elden geçmiş. Masrafsız. Şöyle Görüyorsunuz Sonuç olarak eskisti Arkadaşlar burası Denize sıfır olduğu için Yani 30 yıldan fazla Bir Tarihçesi var Eski olduğu için Tadilat gerektiren Durumları oluyor Öyle olduğu zaman da gerçekten Güzel bir şey ortaya çıkıyor Lokasyon olarak denize Hakikaten sıfır bir konumdayız. En üst kattayız. Burada geniş bir odamız mevcut. Şöyle gösterelim. Villanın çok bir masrafı yok. Ufak tefek dokunuşlar da gerçekten güzel bir villa sahip olacaksınız. O odamızı da gördüğünüz gösterelim. Şu alan zaten gayet yeterli bir alan. Bu tarafa isterseniz farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada bir balkonumuz mevcut. Orayı gösterelim. Burası da manzaramız. Burası bilindik bir koy. Şu tarafta da benim daha çok tercih ettiğim bir koy var. Oraya da çok yakın mesafedeyiz. Drone görüntülerinde gördünüz. Hatta göreceksiniz. Gerçekten güzel bir yerdeyiz. Denize sıfır bir yer arayanlar bizimle irtibata geçebilirler. Bu konumda yer çok fazla gelmiyor. Geldiği zaman da talep meselesidir. Değerlendirmek isteyenler bizimle dediğim gibi iletişime geçebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Masamızı kuralım tam yakamızın karşısına. Biraz meze, biraz kalpuz iki kadeh arasına. Ben bir şarkı söylerim geçmişin anısına Gülüp eğleneceksek o gün bugün değil mi? Gülüp eğleneceksek o gün bugün değil mi? Gel senle şöyle bir Ege'ye gitme